Bu videoya geliyorsan sen ne izlensinler kardeşim. Vardır bir tane orta seviye bilgisayarın. Acaba oynar mı? Oynamaz mı? Açar mı? Açmaz mı? Sonuç elde edebilir miyim veya verim alabilir miyim? Yerine geldiğini düşünüyorsun ve yerine geldiğinden emin olabiliriz. Şimdi önümüzde bizim bir oyun var arkadaşlar. Red Dead Redemption 2. Tamam mı? Minimum sistem gereksinimlerine göre bir bilgisayar topladığınız zaman şöyle göstereyim. Arkadaşlar zaten oyunun minimum yani piksel piksel oynamak isterseniz minimum ayarlarında zaten burada işlemcisi i5 2500K işlemci 8 GB RAM. Nvidia'nın GeForce GTX 770 2 GB. R9 283 GB. Bir ekran kartı belliği istiyor sizden. Yalnız benim aklımdan geçen şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bu videoyu eğer izliyorsanız bu oyun ortalama 150 GB bir setup'a sahip. Siz bu setup indirdiğiniz zaman en az oyunun kurulumu 4-5 saat olup nereden baksan senin en az 2 gününü bir oyunu indirip onu kurup o oyundan işte oynayabilir miyim oynayamaz mıyım diye düşünüp takılı kaldığınız noktalar var tamam mı canlaştırın. Şimdi bir oyunu indirmeden önce ilk başta bir internete girin acaba bu oyundan bu şekilde verim alabilen var mı acaba bu oyundan ee, şu grafikleri elde edebilen var mı diye bir bakmanız bence gerekiyor Şimdi ben size şunu göstermek istiyorum Görüyorsunuz E5 2500 işlemcim var 10 GB RAM'im var Aygıt yöneticisinden benim 2 GB ekran kartım var ee, 2 GB GT740 ekran kartım var benim arkadaşlar 700, GT 740 ile GTX 770 arasında Dünyalar kadar fark var Aradaki o, o 30 sekmeye bakmayın siz Şimdi ben size Bu oyundan ne kadar grafik Ne kadar verim elde edebilirsiniz diye Oyunun birinci bölümünden bir ekran kaydı almak istedim Daha doğrusu şimdi oynayacağız Sinematiğe atlayalım gerek yok Şimdi bak <laughs> Dostum bu şekilde bir sistem gereksinimin varsa tamam mı? Sana öncelikle şunu göstermek istiyorum adam atmadan. Göstermiş olduğum ayarlarda bir sistem gereksinimlerin varsa tamamen, bak tamamen bu oyunu ee, low modunda düşük profilde oynayabiliyorsun. Yani 1920 1080 normalde monitörüm var benim. E, sizlere göstermek için ekranı küçülttüm ben tamam mı? Oyunu ne olursa olsun düşükte oynayacaksın abi hiçbir şeyi ortaya ama benim almış olduklarıma bakma her şeyi ortaya al şey her şeyi düşüyor al verim gerçekten alamazsın bu sefer oyundan tad alamazsın tamam <laughs> göstermiş olduğum sistem gereksinimleriyle bu oyunun oynanma şekli budur arkadaşlar. Kaç FPS alıyorsun diye sorduğumda e, bilirsiniz 2 GB ekran kartı 2 GB ekran kartları Nvidia'nın e, experience neydi ya sürücüsünde e, FPS göstermiyor. E, düşük ekran kartları FPS göstermiyor. FPS ölçerleri yok. Ya ortalama kaç FPS'te oynuyorsunuz bu oyunu? Böyle bir bilgisayarda 30, 35 ve 40 ayarlarında oynayabiliyorsunuz. Bu arada bu videoyu buraya kadar izlediysen Ben bu piyasaya yön vermeye geldim Kanala abone ol demeyeceğim ama Yardım edebilirsen Sen de bizden birisin gerçekten dostum O yüzden Gerçekten yardım edebilirseniz Herkese faydalı olmakta <laughs> Fayda var Neyse Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz kadarıyla bu şekilde oynayıp zaten bu oyundan zevk alırsın baba. Tamam mı? Alamıyorum deme alırsın. Ya abi 3 birinci nesilde ben Tomb Raider oynadım ya. Yapmayın abi Allah aşkına neyse. Ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Destek olun arkadaşlar. Destek olursanız sizleri çok seveceğim. <laughs> Hadi görüşürüz.